Ben buradayım ya.
Ha, buradasın, tamam.
Hazırım.
Herkes ready. Hadi.
Hadi bakalım. Kitsa. Herkese Kitsa'dan çay. Hoş geldin dostum sen de.
Hoş bulduk. Ben niye hoş bulduk diyorum? Bak kafa nasıl çalışıyor.
Yani her daim, her daim hoş geldin.
Hala oradayım. Ay.
Perk yok arkadaşlar. Perk seçmiyoruz. Şundan dolayı oyunu mesela boşluk öküz gibi biliyor bu oyunu. Şimdi
Evet.
Estağfurullah.
Aynen öyle.
yine perk seçti mi olmaz.
Öküz gibi değil.
Dolayısıyla biz hani tüm şartları eşitleyip sıfır perk.
Estağfurullah kendime.
Anadan üryan oynuyoruz ya.
Ha.
Anadan üryan.
Anadan yürüyen
Aynen öyle. Öyle şey yok. Artısı eksisi şusu busu yok.
Düz.
Lan ben video vermedim ya. 8. Neyse bu şey bitince veririm.
Ay gereksiz bir heyecan oldum ben. Niye?
bir helecan.
Vallahi ben de kaçacağım için bir şeyim aslında da.
Evet.
Ben de şey yapmak istiyorum. Böyle çok etkin bir şey yapmak istiyorum.
Değil mi böyle?
Oyun oynamak istiyorum ama hiç ne jeneratör becerebiliyorum ne kurtarabiliyorum.
Hazır mısınız?
Aha başladı.
Ay!
Aha haydi.
Wraith olmadın inşallah.
Buyurun.
Hayda.
Wraith mi oldun?
Hayır.
Buyurun.
Hayır.
Tipini söyle de gördüğümüzde korkmayalım ya.
<laughs>
Ay Wraith olduysa problem çünkü o görünmez olabiliyor arkadaşlar.
Şş, görünmez falan olmak yok oğlum.
Oho, hayret bir şey ya.
Ben sana her yerde görürüm.
Görünmez olmalar.
Ay kesin oldu. Kesin oldu.
Ben böyle erotik bir katil duymadım.
<laughs>
Aa, ses geldi, o tuzak kötü. Canım yapma onu.
Oğlum bana şey bulun. Araç bulun. Bir şey, makine bulun ya.
Hata yapma, yakalarsam üflerim.
Allah'ım ya Rabbim.
Ne
Allah Allah.
Dikkat et, dikkat et.
yapıyorsun?
Gözlüklü kim dikkat etsin.
Benim sen kimsin?
Aa!
Heh, dikkat et.
Şu eğilen kim? Eğilen.
Ben. Dikkat et o taraflarda.
Hah.
Dikkat et.
Gel buraya, seni seviyorum çocuk.
Koşma. Gel şey yap. Çünkü bu şey yapıyor. Ses kasıyor bu. Pro bu. Ses kasıyor sanki.
Tamam, yerden gidiyorum yerden.
Sesini seviyorum, gelsene.
Lan kurtulamadın mı sen?
Tövbe bismillah. Bu şey kampçı.
Beni geliyor kalp attı böyle bir, arttı bir şeyler.
Kamçı mı?
Kampçı diyorum. Şey tuzak kuran.
Kamçı.
O.
Kamçılıyor bizi. Bu böyle bir katil bu.
Kampçı. Ay.
Kardeşim bende böyle bir katil yoktu
Tuzak sana kuracağım.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
ama. Bilsem ben de böyle bir şey olurdum.
Şey yapıyor.
Ama ben senin...
Tuzak kuruyor pislik. Dikkat etmemiz lazım.
Aa!
7 7 Tuna 7. Makine yok mu?
Tamam.
Aa Tunacığım.
Şu bir ses geliyor burada, burada, burada.
Hani ha.
Arkadaşların nerede panda söylesene.
Bismillahirrahmanirrahim.
Adres ver seni bırakayım anlaşalım.
Tamam.
Aha çok iyi be.
Arkadaşların nerede?
Şu bir.
Ne oldu?
Seni hiç sevmiyoruz boşluk geber.
Astım ben seni.
<laughs>
Katil boşluk.
Panda bende. Yayıncıya fokus.
Eyvallah oğlum. Yayıncıya fokus.
Oğlum önce yayıncı yakalanır mı? Böyle bir şey var mı ya?
Evet ya.
Ya ben ne
Kaderde varsa
Allah.
yapayım? Ben ne diyeyim bilmiyorum ya.
Adam bir çevreyi gezdirseydi.
Adam öyle bir moda girdi ki yani eve gelip öldürecek sanki ya.
Bak bak.
yavrum adres ver. Oo yine bak kaçma, gel buraya, hata yapıyorsun.
Aa kaplamıyor.
Çantalı. Burası cadde mi zannettin sen, gel buraya.
Aa, tövbe bismillahirrahmanirrahim ya.
Aa, caddede gör.
Beril adam da haklı yani ama şimdi.
Ya tamam ama yani.
Adam
Caddede mi geziyorsun sen?
Az önce yanımdaydı işte oğlum.
Burası benim mekanım.
Ya bu Tumblr beresini boşuna mı kastım ya?
Allah ya.
Git. Git.
Gel buraya.
<laughs>
Yavrum Abbas. Android abi gel beni bul.
Bir şey diyeceğim. Bir şey açıklayabilirim.
Aa,
Beril halledeceğiz onu sen
Şimdi
hiçbir şey açıklayamazsın.
de.
ben şey yapıyordum. Ne?
Evet. Anlat. Anlat.
Arkadaşlarımla Bağdat Caddesi falan.
Evet.
Yani bunun açıklaması var bence.
Gıdıkla gıdıkla gıdıkla.
Ya.
Tikileri hiç sevmem.
Ben tiki değilim.
Hadi oğlum bir tamir olmadın ya.
Tiki değilim. Çantam yok. Yani bu var. Ya beni bazı şeye götürüyor, zindana götürüyor.
Aha!
Ay ya Allah'ım yarabbim.
Hayda.
<laughs> Bu nedir ya?
Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya.
Abi.
Allah kahretmesin, Mete'sinin ellerini kıracak.
Buna biz yaşlanmışız yaşlanmışız.
Ben seni burada öldüreceğim.
Acayip ya. Eskiden bu kadar zorlanmıyordum.
Evet.
Problem var gençler.
Aa, problem değil. Ölüm var.
Allah senin ne yapıyorsun Mete, ne yapıyorsun oğlum?
Ya nasıl? Kaç acı ölürüz. Bırak bırak sal.
Gel gel gel. Ne ölmesi canım benim, gel.
Oğlum sadist manyak mısın lan?
Gel. Gel buraya.
Defol git.
Birisi kurtarmaya gidiyor.
Aha.
Eli.
O kurtaranı severim.
Ay tuzak! Tuna! Tuna! Tuzak Tuna!
Nasıl lan?
Tuzak varmış burada.
Ya nasıl uyanık bak, nasıl uyanık
Nerede tuzak varmış?
Beril
Ana what the fuck?
ya.
geldi.
Dur.
Aha.
Ölleşme.
Ya.
Beril geldi.
Nereye gideceksiniz?
Gel şu köşeyi geç.
Abi flashlight'ımız
Kal o kenarda kal.
Aa!
olsaydı keşke.
Gel gel gel. Gel.
Kal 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 orada.
Hadi bakayım.
Mete.
Mete, Mete sen nereye gidiyorsun Mete, gel buraya.
Boşluk yemin ediyorum
Mete kaç.
Aa!
silerim.
Mete kaç.
Abo yatırdık
Ay dur.
<laughs>
bir de.
Git Beril'i al önce.
Dur dur, bunda da space varmış.
Beril'i al, aynen Beril'i al.
Bir dakika şey yapabilir miyim? Bir kendime geleyim öyle tekrar devam. Evet ya ama hiç eğlenceli değil.
Aa, hayır yok öyle bir şey.
Hiç eğlenceli değil.
Sen beni heal'lıyordun.
Dur kız geri git.
<laughs> Au.
Tamam.
Boşluk. Lan bir dur.
Yayıncılar
Space var.
Bir dur.
bende.
Bir dakika bir dur. Bir dakika dur bir. Önce bir dur.
Ha.
Vallahi bir dur. Dur.
Buyur.
Beni her zaman asarsın lan, bir dur 2 dakika.
<laughs>
Bir bekle bir.
Hayır, sen beni asmıştın.
Bir bekle oğlum, bir dur Allah'ını seversen. Ama yaptığın hiç iş değil ya.
Asmıştın sen beni.
Canım acıdı.
Asmıştın.
Acıdı yani.
Bir gitti arkadaşlar. Ya Mete ne olacak? Mete de mi gitsin?
Ne olacağım lan?
Mete.
Ha?
He?
Mete yerde duruyor. Kurtarmayacak mısınız çocuğu?
Mete oradan biraz geriye doğru yürü Mete.
<laughs>
Mete sürün.
Camdan mamdan el uzatın oğlum, bir şey yapın.
İstediğin yere kadar Mete.
Bana bak.
Mete istediğin
Camdan mamdan.
Oğlum görüyorum birini görüyorum.
yere git.
Ha gel kurtar beni, kurtar. Evet.
Francis mi o ya? Francis'e benziyor o karakter ama değil.
Yok skinle şey yaptım.
Değil mi?
Ya sen var ya adamsın adam.
Nasıl? Ha ha ha.
Ama sizin oradan çıkışınız ölümdür.
Ay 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 ay.
Sizin oradan çıkışınız ölümdür. Burada mısın?
Aa!
Aa. Burada mısın?
Anne.
Aa.
<laughs> Hayır ya Mete.
Aa, önümdeymiş.
Beril ya çantanın Allah cezasını vermesin.
Lan ne oldu?
<laughs> Ya oğlum güzeldi o ama.
Nasıl bir çantanı?
Güzel açıyordu.
Burada mısın?
İçine ne varsa doldurmuşsun kız.
Ağırlık yaptı değil mi?
Beril çantanda ne var?
20 yıllık fiş.
Boşluk gel cebimde gel. Gel bak cebimde.
Astır.
Bak.
Aa, Panda be.
Ulan çok yanlış zamanda çıktım ya.
Abi dikkat edin. Tuzak kurdu bak her yere bak. Ne ghosting yapıyorum şu an, özür dilerim.
Oğlum bir yerden sonra niye böyle oluyorum ya?
Rocco seni kurtarmaya gelmiyor. Ben pandanın peşindeyim. Kan içinde öleceksin. Bol kanında.
Peşimde mi lan hakikaten? Çeviremiyorum da kamerayı.
Mete.
Abi.
Şefik kurtar Mete'yi. Şefik peşimde.
Şefik alet yapıyor. Kimi kurtaracak
Oğlum
Şefik bırak aleti.
o?
ekran kırmızılaşıyor.
Aa!
Oğlum çok puan veriyor ya jeneratöre.
Yaşasın.
Durun.
Bırak oğlum, adam ölüyor.
<laughs>
Beni kaldır beni.
Ya.
Şefik bana biraz daha dokun gel. Lan nereye gidiyorsun?
Orada dokunmasın, başka yerde dokunsun.
Ay dur. Başka yerde dokunurum <laughs> gel.
La bırak. La bırak asma. Lan.
Asacağım seni
Ha bak
Bak Simge demiş ki, Simge de Panda
panda.
Toolbox'la yap.
çok iyi zamanda dönmüşüm.
Toolbox'la Mete.
Boşluğa selamlar. Sana selam diyor boşluk.
Toolbox'la daha hızlı.
Bana selam gönderen ağzını
Mete.
Simge.
seveyim kardeşim.
Efendim?
Toolbox'la yap. Toolbox. Mouse 2 ile.
Onu nasıl? Aha tamam ha gördüm.
Heh.
Heh.
Ya pandayı kurtaracak var mı burada? Toolbox'ta yapıyorsunuz. Adam ölüyor la. Bas
Pandalar
Eşhedü en
space'e.
ölür mü lan?
la ilahe illallah.
Panda ölmez. Panda ölmez. Dur dur.
Bas space'e.
Jeneratör var burada. Ne tunası? Jeneratör bitiyor.
Gidiyorum ben ha. Hakkınızı helal edin.
Gidiyor adam, ölecek. Ölürse ne yapacaksın?
Oğlum git adamı kurtar. Şefik koskoca adamsın ya. Şunu yap.
Nerede? Geliyor Mete. Abi tutamıyorum ağzımı ya.
Ay kursağıma değiyor.
Aaaa!
Şefik.
Yayıncı fokus. Yayıncı fokus.
Boşluk Şefik'e git. Tamam ben sürünmeyi seviyorum hadi git. Tamam tamam ben buradayım ya beni alırsın.
Şefik koş. Gidiyorum.
Oyun sonunda gel beni al ya.
10 bilemedin 15.
Allah kahretmesin seni.
10, 9 gidiyorum.
Aa.
Dur.
8.
Dur dur
Tuzak var mı lan?
Aa.
basma bir şey.
Tuzak var. Tuzak kurmuş buraya. Salla salla sal beni, yetişemez.
Oh, oh, oh.
Seni gezdireyim mi Mete?
Aa.
Gezdir beni biraz daha gezdir.
Sırtımda.
Heh, biraz daha gezdir.
Sırtımda seni gezdiriyorum şu an.
Gezdir. Ah, eşek herif seni.
Kaçtın ha. Sen benden kaçabiliyor
Kaçtın mı?
Oğlum ne kaçması koşamıyorum ki ben.
musun Mete?
Ha.
Ah, koşamıyor musun?
<laughs>
Ne kadar uzağa gideceksin canım.
Biz şu anda Beril de sonsuz çilede.
Gel gel arkadaşlarımın yanına götüreyim seni gel.
Panda öldü.
Vallahi gel.
Gel, gel, gel arkadaş.
Vurma bana. Bana vurma. Açın lan kapıları hadi.
Arkandayım Mete.
Ya bana bir Tuna ya bana bir rahatlık geldi valla.
Değil mi?
Böyle bir huzur doldum ya.
Ay o çimlerde böyle sonsuza kadar koşarım.
Şefi'ye götür beni, senin hayatını bağışlayayım. Gel Mete.
Mete, Şefik'e götür beni.
Şefik hayatın diyor. Satacağım seni galiba ben.
Bak ben seni yaşatabilirim canım istersen.
Getir. Bul beni.
Tamam tamam hocam.
Ara beni, bul beni.
Ben götürüyorum seni.
İster misin?
Sen gel. Gel gel götürüyorum.
Tamam geliyorum ben.
Vallahi götürüyorum. Gel.
Abi
Gel gel.
3 tane aleti basamaz. 3 tane
arkada
Gel gel.
alet.
Gel.
koşuşturmaları gözüküyor, çok güzel.
Gel.
Yapma onu. Bak yapmayacaktın onu. Hata yaptın. Onu kapatmayacaktın.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Hata yaptın. Hata yapıyorsun.
Mete çalılara gir, saklan.
Yapsaydın seni bağışlayacaktım. Çalı.
Kalkarsın sen Mete.
Mete kanında öleceksin.
Oğlum bir yerden sonra kendi kendimi kaldıramıyorum ya. Yani güç yok, bitti
Ya.
Evet.
ya, kalmadı.
Ah Mete, hata yaptın.
Orada hep birinin el atması.
Hata yaptın Mete. Hata yaptın. Ben sana ne dedim?
Ya beni asıp ne yapacaksın? Ne etimden yararlanabilirsin zaten.
Ama sen çok tıpraşıyorsun.
Oh.
Ya Şefik seni kurtarır ya da burada ölürsün.
Şefik alacağın olsun Şefik. Kansız Şefik.
Şefik
Neredesin kansız?
<laughs>
rahatsız alet yapıyor. Vakit kazanıyor.
Katil Bey neredesiniz? Ben size yön vereyim. Sola git abi. Sola git Şefik orada.
Helal.
Sol yap. Ha.
Sol yapayım. Sola git.
Ha, Şefik geldi ama. Git git sol git sol git.
Oğlum haritanın bir ucundasın ya sen de.
Aa, sen beni oyalıyorsun. Sen beni oyalıyorsun Şefik. Hata yapıyorsun.
Biraz daha oyalan. Tuna boşluğu Discord'dan bir sustur ya.
<laughs>
Aa.
Engelle bir şey yap.
Aa, sen de öleceksin orada. Space'e basacaksın biraz sonra.
Sen kurtulamıyor musun oradan ya?
Sen Hayır.
Yok yok, seni kurtarman lazım.
Senin gelip kurtarman
Sen kurtaracaksın
Kendi
lazım Şefik.
abi.
denerse kesin öldür. Koş sen koş.
Aa! Ben kendim denedim diye öldüm işte.
Tamam kalk.
Bak bak
Kendi denemedin.
Şefik istersen gelme ya.
şeyi duyuyor musun?
Şefik.
Görüyorum abi.
Görüyor musun?
Şefik kaç kurtar kendini.
Nereye kurtaracaksın Şefik? Ah Şefik nerede?
Çok adam bırakmıyor ki senin yanını ya.
Alet mi? Bunu mu yapıyorsun?
Oğlum kurban olayım zaten omzumda böyle bir kapalı ki ben hayatı istesem de devam edemem.
Yanında adam ölecek.
Abi çok geriliyorum ben.
Şefik adam ölüyor. Sen ne yapıyorsun?
Dursun abi, önemli olan seni 4 kişiyi birden kaldıramamak.
Hah git abi sen öyle git git.
Hayır ya.
Şefik seni Allah
Hayır ya.
Aa, Şefik yerini öğrendim.
kahretmesin seni ya. Ya her zaman lanetim üstünde olacak senin Şefik.
<laughs>
Ya lanet böyle bir şey olamaz.
Ama bir şey diyeceğim. O tuzak. Bazen o tuzağa yakalanmadan kurtuluyor mu ya?
Şefik ne yapıyorsun?
Onu şey yapabiliyorsun.
Öldüreyim seni.
Disarm yapman lazım ama görmen lazım.
Lan.
Yahu bırak be kardeşim, bırak ya.
Ama yani.
Öldüm ama koşuyorum.
Oğlum.
Şefik.
Gel Mete, çimlere gel bizimle.
Ben şimdi de tuzak var.
Gel. Son.
Gel şimdi adamın yanına git lan. Adamın yanına koş, adamın yanına. Öldün orada.
Neyse Mete geçen el boşta öldürmüştün.
Bak,
Mete vallahi bak
Aynen.
onu düşün, onu düşün.
denedim ama olmadı yani.
Onu düşün.
Kardeşim. Şefi konuşacağız. Bir sus. Git kurtuluyor mu? Ne yapıyorsan yap hadi.
<laughs>
Yapamaz.
<laughs>
Şefik sürün.
Şu anda ıstırabı yaşıyor.
Sürün kanın boğulsun, kanında boğulsun.
Aa ben de Şefik niye gözükmüyordu?
Nereye doğru sürüneyim? Tuzak var mı?
Görünüyormuş.
Boşluk. Deli Hatun demiş ki yürü be boşluk demiş sana.
Bakayım. <laughs>
Yürü. Sağ olsun Deli Hatun. Eda teşekkür ederim.
Wiggle'la, Wiggle'la, Wiggle'la yakın alanda bir şey yok.
Wiggle, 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 wiggle.
Wiggle gezmek istiyor musun bebeğim? Seni biraz gezdireyim mi?
Regal regal regal.
Asmayayım değil mi ben?
Biraz süründür ya, süründür biraz.
Ah!
Allah.
Wiggle'ın ne oldu? Anlatsana o Wiggle'ı. Ne oldu Wiggle'a?
Ay, dur be vurma.
Ne oldu?
Deli manyak. Çek onu.
Deli manyak.
Deli manyak ha?
<laughs> Dedi.
Sen o maskeyi bir çıkarsana o maskeyi.
Ne yapacağım maskeyi çıkartıp?
Bence nereye gidiyorsun lan?
Tuzak aldım lan.
Abi adam beni bıraktı ya.
Şefik ha gayret oğlum.
Gel.
Aa üstüme
Ha gayret.
Aa, bir de üstüne şey kuruyor ya.
kuracak. Üstüme tuzak kuracak herif ya.
Adam adeta sifon çekti şu anda.
Ruh hastası. Ya
Koş.
Aaaa, sen beni mi ısırdın?
kaç. Kaç Şefik kaç.
Koş.
Kaçın.
Koş. Koş.
Nereye kaçıyorsun lan?
Bunda nereye koştukları bu?
Nereye kaçıyorsun?
Burada yerde kapak mapak oluyordu lan. Kapak yok mu?
Al sana kapak.
<laughs>
Aa! Kapak dediler. Al kapak.
Abi kafam duvara girdi ya. Bu ne eziyettir ya.
Evet.
Duvar yarın aynı da.
Çocuğun suratı sürttü.
<laughs> Taş kafa oldum ya.
<laughs>
Ay.
Kapak.
Onu yanıma kurmayacaksın değil mi?
Kurayım mı?
Sen insan olamazsın boşluk ya.
Al sana.
Ya.
Hayda. Abi kurdu herif.
Al sana kapak.
Vallahi kurdu ya.
İçindeki boşluğu bu canıyla doldurmuş herif.
O tuzağa sen basabiliyor musun?
Evet. <laughs>
Ah gel biraz daha geç. Hadi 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 yap.
<laughs>
<laughs>
Kardeşim kapağı adam mı
Üstüne
Hadi hadi hadi.
seçiyor? Nasıl sen takılmadın ona?
bırakmayacaksın değil mi beni?
Ya.
Hadi hadi hadi.
Çok.
Hadi hadi asayım mı lan seni?
Hayır tuzağa bırak beni.
Ay ay.
Tuzağın üstüne bırak. Tuzağın üstüne.
<laughs>
Ah asmıyorum lan.
Tuzağın üstüne bırak.
Biraz.
Tuzağa bırak beni.
Yalvar lan. Yalvar. Ölmek için yalvar.
Ya.
<laughs> Şefik.
Lan gerçek hayatta bu herifin elinde bıçak bıçak vermeyi kurban.
Biraz.
Yalvar. Gitme lan bir. Hareket etme lan.
Dur.
Gitme.
Dur şuralar bir yeşil.
Boşluk Bey bir elinizi alır mısınız? Eliniz de hoş duruyordu, bir göreyim istiyorum.
<laughs>
Öldük biz zaten. Bari ölünün son dileğini yerine getir ya.
Evet ya, bu ne ya?
Kurtul lan hadi.
Gel.
Daha senin için ne yapalım hadi.
Gel gel. Hadi hadi hadi.
Abi tuzağa koysa beni tamam da.
Al lan.
Abi sonunda astı
Al lan.
Ay.
Ah.
ya.
Çat
<laughs>
Ah.
diye girdi ya vallahi.
Adam organize işkence
Abi
Böyle aynen ya.
çektirerek psikolojik baskılarla hani öleydim kurtulaydım dedirterek öldürdü ya. Olamaz.
Böyle bir şey olamaz.
Altay Ulan. Bu adamın kaç saati var arkadaş? Boşluk.
Ah.
Ay.
Boşluk çok tehlikeli Altay Ulan.
Tamam.
Mutlu musunuz? Nasıldı?
Yazıklar olsun.
Oyunun prosu.
<laughs> Bak bak mod değiştirdi.
Ben hiç mutlu değilim. Ben dedim bunu katil yapmayalım diye.
Satırın kendine saplansın boşluk.
Ben dedim. Ben dedim ya.
Satırın kendine saplansın. Abi.
Arkadaşlar oyun bu. Lütfen rahatlayalım lütfen. Bak rahatlamaya çalışıyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki teşekkür.
Kardeşim kral girdi bize, biz rahatlayamadık.
Canın ya kelebeğe dönüştü bir anda. Kardeşim benim.
Tövbe estağfurullah.
o demin bizi